Bir tarlaya kemeken etmişler. İki kürkü yırtık kel körpü dadanmış. Bir kürkü yırtık erkek kel körpü kirpe. Öteki yetiş kürkü yırtık kel körpü kirpe. Pek güzel okumadım mı ben? Paşa tası ile üç has tas gayısı hoşafı. Bak bir şey diyeyim mi?
Müthiş. İlk defa böyle okunduğunu görüyorum. Gerçekten tebrik ediyorum.
Gayısı hoşafını çok güzel ediyorum ben. Bir gün eden içen vallahi bak ve çok sev.
Ciddi misiniz? Ya ben de çok severim aslında.
Ben çok güzel ederim bunu. Bu yoğurdu mayalamalı mı da mı saklamalı, mayalamamalı da mı saklamalı? Yoğurt mayasız olmaz ki. Çok saçma bir laf bu. Hiç anlamadım. El alem aladana aldı, aladanalandı da biz bir aladana alıp aladanalanamadık. Çok doğru. Ben Kerem'e diyorsun ki bir buzağı alam diyorsun, yetiştirem diyorsun, bir süt sağılsın diyorsun, bir dişi alam bir öküz alam diyorsun, bir çiftleştirem diyorsun. Herkesler girdi bu işe. Herkesle çiftlikleri oldu. İlahi sıraladılar galiba danaları. Bir biz alamadık. Tam bu bize göre yazılmış bir şey.
Ağzımızın arasında, dişlerimizin arasına alacağız bu şekilde. Hayır, o şekilde değil.
Ha.
Ben müsaadeyle şöyle.
Hı.
Ağzınızı açın biraz daha. Dişlerinizin arasına koyup. Şimdi önce yavaş, sonra hızlı bir şekilde okuyun.
Paşa tası ile üç hat gayı hoşafı.
Gayısı değil, kayısı. Yani orada G değil, K'yi kullanacağız.
Ama seneler, bir dakika. Senelerce bizi kandırdılar.
Kim kandırdı?
Kola dediler, kazoz diyeceğiniz dediler. Gazoz çıktı.
<laughs> Onlar farklı tabii ki. Yani G ile söylenen kelimeler var, K ile söylenen kelimeler var. Onları birbirine karıştırmadan bir kere gayısı değil, kayısı.
kırk yıllık kayısı oldu kayısı.
Evet.
Ha, kayısı. Paşa taşı, tası, paşa tası ile üç has tas kayısı hoşafı.
İşte bu. Çok güzel okudunuz.
Ha, bu yoğurdu mayalamalı mı da mı saklamalı?
Burada saklamalı demeyeceğiz. Oradaki K'yi de yine H gibi okudun Sanem.
Ha.
Saklamalı. Saklamalı değil.
Saklamalı, mayalamamalı da mı saklamalı? El alem aladana aldı da danalandı da biz bir aladana alıp aladanalanamadık.
Tabii bunu biraz daha böyle dedikodu yapar gibi değil de daha düz. El alem aladanı aldı, aladan alandı da.
Bak burada bir anlaşam.
Bu ara...
Benim hiç dedikoduyla işim olmaz. Ben kendi kocamın bana ettiğini anlat veriyorum sana. Kendi kocamdan da ilgili mi konuşamayacağım?
Hmm.
Dana al verme de. Ben al veriyorum. El alem aladana aldı, aladanalandı da biz bir aladana alıp aladanalanamadık.
Şimdi biraz daha hızlı söyleyeceksin.
El alem aladana aldı da aladanalandı da biz bir aladana alıp aladanalanamadık.
Şimdi tekrar başa dönüp diğer okuduğun tekerlemeleri hızlı bir şekilde okumanı isteyeceğim senden ama
Bir tarlaya kemeken ekmişler. İki kürkü yırtık kel körpü dadanmış. Bir kürkü yırtık erkek kel körpü, öteki dişi kürkü yırtık erkek kel körpü.
süper, iyi yönde ilerliyoruz. Devam edelim.
Paşa tası ile üç hastaş kayısı hoşafı. Bu yoğurdu mayalamalı mı da mı saklamalı, mayalamamalı da mı saklamalı? El alem aladanı aldı da danalandı.
Da biz bir aladanalı aladanalanamadık.
Zaman zaman bu tekerlemeleri kesinlikle çalışmanı tavsiye ediyorum. Olalım.
Kerem'e de ettireyim bunu.
Kerem de kesinlikle oyuncu olduğu için zaten bu eğitimi almıştır. Büyük bir ihtimal.
Ondan değil, acık tembel. Bir şey soruyorsun, cevap vermeye üşeniyor.
Ya o dil <laughs> tembelliğiyle alakalı değil tabii ki.
Hı.